Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi olduğunuzu umuyorum. Dişil arketipler konusuna devam ediyorum bu videoyla ve bugün bahsetmek istediğim konu amaçlarımız, muhakeme yeteneğimiz, öz değerimiz, hedef koyabilme, hedefe ulaşabilecek stratejiyi kurabilme becerimiz, bu dünyayı tanıma ihtiyacımız ve bilgimizi diğer insanlarla paylaşmamız, bizim zihinsel enerjimiz. Yani kraliçe arketipinin enerjisi. Kadın da bu arketipin enerjisi ifade bulduğunda o eylemlerinde ve kararlarında bağımsız olur. O kendine değer verir. Bu hayata dair, dünyaya, evrene dair keşfettiklerine, anladıklarına değer verir. O kendi misyonunu bilir, bu hayatta yapmak istediklerini bilir. Aynı zamanda isteklerini nasıl gerçekleştireceğini de bilir. Kraliçe arketipinin enerjisi hava elementinin enerjisidir. Bu kadın aklı ve bilgeliğiyle çevresindeki kişileri de etkiler. Onda haysiyet ve asalet öne çıkar. Ve bu kadının kendi duyguları üzerinde mükemmel bir kontrolü vardır. Tarihteki gücüyle ün yapmış gerçek kraliçeleri düşünecek olursanız bunu netlikle görürsünüz. Onların şövalyeleri vardır. Bu erkekler onun için kahramanlık yapmak isterler. Onun için şehirleri, ülkeleri fethetmek isterler. Tüm dünyayı onun ayaklarının altına sermek isterler. Ona şiirler yazar, hayranlıklarını sunarlar. Ve böyle bir kadını unutmak imkansızdır. Coco Chanel'i bu kategorideki kadınlara çok belirgin bir örnek olarak gösterebiliriz. Coco Chanel kendi çağında sadece moda dünyasına tamamen bambaşka bir yön vermekle kalmamış. Aynı zamanda erkekler tarafından en arzu edilen kadınlardan birisi olmuştur. Ve pek çok erkek onunla evlenmek istemiş. Onun kendileri için ilham kaynağı, ilham perisi olmasını istemişler. Hatta onunla ilgili beni çok etkileyen bilgilerden bir tanesi de şu. Ee, onun İngiltere'de Westminster Dükü ile ilişkisi varmış ve Dük'ün evlenme teklifini dünyada çok fazla düşes var ancak sadece bir tane Coco Chanel var diyerek reddetmiş. Ve bu kadının resimleri yapılmış, ardından filmler çekilmiş, kitaplar yazılmış. Yani o unutulmaz bir kadın. Ve bizde bu arketipin enerjisi eğer baskılandıysa veya hiç gelişmediyse kendimizi değerli ve benzersiz göremeyiz. Hayatta ne yöne doğru gideceğimizi bilemeyiz. Kendimizi gerçekleştirmek için nasıl plan yapacağımızı bilemeyiz. Anlayamayız bunu. Dünyadaki yolumuzu kaybederiz.
Kolaylıkla insanlar bizi yolumuz dediğimiz yerden çıkartabilirler. Gelişmeyi, öğrenmeyi bırakırız, sıkıcı oluruz, ilginç bir kadın olamayız. Hayal ettiklerimizden çok daha azına razı oluruz. Kendimizi en iyisine layık görmeyiz. Hatta belki de en iyisinin hayalini kurmak için kendimize izin bile vermeyiz. Eğer bu enerji bizde aktifse, ancak eril şekilde ortaya çıkıyorsa, biz çıkarcı görünürüz, sevimsiz oluruz. İnsanlara tepeden bakarız, kibirli oluruz. Erkeklerdeki, etrafımızdaki insanlardaki değeri görmeyiz, onları beğenmeyiz. Başkalarının duygularını umursamadan söyleyeceğimiz sözü söyler ve karşımızdakinin canını kolaylıkla acıtır ve bunu umursamayız. Sert oluruz, alaycı sözlerle erkeklerin erilliğini yok ederiz mesela. Sonra da erkek yok diye şikayet ederiz. Eril enerjide olan kadın eril şekilde güçlüdür ama duygudan yoksundur. Cansız, donmuş bir heykel gibidir. Ve bu durumdan tek çıkış yolu da kraliçenin dişil durumuna geri dönmek. Dişil enerjimizle tekrar bağ kurup onu hissetmeye başlamak. Bu arketipin enerjisini kendimizde açığa çıkarmak için neler yapabiliriz peki? Bunun için hayatınızda biraz lükse yer verebilirsiniz. Kendinize sizin için çok değerli olan bir şeyi satın alabilirsiniz. Ben değerliyim, bu nedenle kendime bu çok istediğim şeyi hediye ediyorum diyebilirsiniz. Hayallerinizi yazabilirsiniz. Hayallerinin farkında olan kişi bu hayattaki yolunu bu hayallere vardıracak doğrultuda daha kolaylıkla çizer. Standartlarınızı belirleyebilirsiniz. Siz değerli bir kadın olarak seçimlerinizi hangi kriterlere göre yapıyorsunuz? Ve bu standartları belirledikten sonraki göreviniz bundan aşağısına razı gelmemek. İlginizi çeken bir konuya karar verip onunla ilgili bilgide derinleşebilirsiniz. Bu belki yeni bir lisan öğrenmek olabilir, belki kültürlerin tarihini öğrenmek olabilir, belki insan ilişkilerini öğrenmek olabilir, belki psikoloji öğrenmek olabilir. Sizin şu anda ilginizi her ne çekiyorsa, hangi konu çekiyorsa yolculuklar yapabilirsiniz, farklı ortamlara girebilirsiniz, ilginç insanlarla tanışabilirsiniz. Sizi gerçekten heyecanlandıran şeyleri daha derinlemesine anlamak için zaman ayırmak gerekiyor bu arketipi geliştirmek için. Kraliçenin enerjisiyle ilgili çok önemli bir nokta da şu. Bu kadın kendi sezgilerini duyar ve seçimlerini yaparken kendi sezgilerine güvenir.
O kendisine ilham olan şeyleri seçer ve alanındaki erkekleri daha yüksek hedef koymaları için, yeni yeni zirvelere ulaşmaları için motive eder, ilham verir. Ve kraliçe enerjisindeki kadın geleceği görür. Kendi beraberliği, ailesi için neyin iyi olacağını görebilir. Onun vizyonu vardır. Ve onunla beraber olan erkek de bu geleceği nasıl yaratacağının yolunu arar. Fakat bu kadının sadece vizyonu yok. O aynı zamanda yanındaki erkeğe onun henüz kendinde fark etmediği değerleri göstermeyi bilir. Durum böyle olduğunda bu erkek bu kadının alanında kendisine sahip olduklarına tamamen bambaşka gözle bakmaya başlar. Bu erkek bu kadının alanında farklı farklı özelliklerini keşfeder ve bu, ve bu özelliklere değer vermeyi öğrenir. Kraliçe arketipi vizyonla, bir amaca sahip olmayla ve değerinin farkında olmayla ilgili. Biz ne yöne gitmek istediğimizi bildiğimizde kendimize ve bugüne kadar yarattığımız hayata verdiğimiz değer nedeniyle bizi olduğumuzdan daha kötü yola götürecek adımları atmayız. Sezgilerimiz bizi uyarır ve biz doğru yolda, daha iyiye gidecek yolda ilerleriz. Ve bazen bu arketip biraz erkeksi görünse de bizim hedeflerimize ulaşmaya çalışırken dişil enerjimizde kalmamız önemlidir. Bunu da hedefe odaklı değil de sürece odaklı olarak, süreçten keyif alarak yapabiliriz. Yani bizi hedefe götüren adımların her birinden çok büyük bir zevk alarak yapabiliriz. Hedefe giden yolda çile çekip ancak o ulaşmak istediğimiz noktaya ulaştığımızda mutlu olmayı bekleyerek değil, attığımız her küçük adımdan keyif alarak. Ve biz iki hafta sonra on ve on bir Temmuz tarihlerinde İstanbul'da yüz yüze bir görüşme yapacağız. Mutlu Kadının Yolu konseptinin ilk semineri olan Kadının Doğası Dişil Enerjinin Gücü Workshop'unda buluşacağız. Ve dişil enerjiyi anlayacağız. Her bir arketipin enerjisini hissetmek için çeşitli pratikler, meditasyonlar yapacağız. Eğer ilgilenirseniz açıklamalar kısmında ayrıntılı bilgi alabileceğiniz linki paylaşıyorum. Ve şimdilik size hoşça kalın diyorum. Sevgiler.